Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelen Safiye Çallı tekrar dolandırıldı. Ankara'da yaşayan Çallı yirmi üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde şiddetli geçimsizlik sebebiyle yirmi beş yıllık evliliğini noktalamıştı. Eşinden ayrıldıktan sonra sosyal medyadan tanıştığı türkücü olduğunu söyleyen Cüneyt Demiral'la görüşmeye başladı. Cüneyt bu süre içinde işsizliğini bahane ederek para istemeye başladı. Kısa sürede güzel sözlerle kendisine bağladığı Safiye Çallı'ya Ankara ve Ordu'daki iki evini sattıran Cüneyt Demiral daha sonra aldığı paralarla ortadan kayboldu. Geçimini evlere temizliğe giderek sağladığını ve tüm birikimini evlilik vaadiyle kaybettiğini söyleyen Safiye Çallı, Müge Anlı'dan yardım istedi. Müge Anlı talihsiz kadının Demiral'ın mağdurlarından yalnızca bir tanesi olduğunu çok geçmeden ortaya çıkardı. Onlarca kadını evlilik vaadiyle dolandırdığı canlı yayına bağlanan tanıklarla öğrenilen Cüneyt Demiral'ın kadınların özel videolarını çekip şantaj yaptığı da ortaya çıktı. Yayına bağlanan Cüneyt'in babası Kemal Demiral ise oğlunun dolandırıcı olduğunu kabul ederek Safiye'nin iki evini sattı, parasını vermedi, oğlum bile demek istemiyorum dedi. Safiye Çallı'nın canlı yayına çıkmasının ardından Cüneyt Demiral elindeki parayı ve arabayı Safiye'ye vereceğini söyledi ve programa geldi. Yanında Çallı'dan aldığı paralarla satın aldığı araba ve seksen bin lira parayı getirdi ve noter huzurunda aracı devretti. Demiral, Safiye Çallı'nın dolandırıcılık iddialarına ise Safiye beni kurban etti diyerek savunmada bulundu. Evi ve arabasını aldıktan sonra yeniden Cüneyt Demiral'la görüşen Safiye Çallı bir kez daha dolandırılma iddiasıyla Müge Anlı'dan yardım istedi. Müge Anlı olayı Safiye Cüneyt'le mesajlaşmaya devam etti. Bir kez daha tatlı sözlerine kandı ve elindeki parayı yine kaptırdı. Cüneyt İstanbul'dan kalkıp onu görmeye Ankara'ya gitti. Safiye de ona romantik bir yemek hazırladı. Cüneyt o ziyarette Safiye'yi yalnız bırakmak istemediğini söyleyip onu İstanbul'a taşımaya ikna etti. Safiye'ye sen eşyalarını hazırla, ben de nakliye aracı ayarlayayım ama yirmi bin lira para lazım dedi. Safiye de bu sözlere kanıp hesabından yirmi bin lira çekip Cüneyt'e verdi ve evini toplamaya başladı. Cüneyt nakliye aracını getireceğim diyerek evden yirmi bin lirayla çıktı ve bir daha geri dönmedi sözleriyle anlattı. Öte yandan Cüneyt Demiral'ın bir genç kızla nişanlandığı da ortaya çıktı. Çallı'nın yirmi bin lirasını aldığı günden iki gün önce Instagram'dan nişan fotoğraflarını paylaşan Demiral, Çallı'nın nişanlı olduğundan haberdar olduğunu söyledi. Çallı ise beni Instagram'da engelledi, görmedim dedi. Cüneyt Demiral, Çallı'nın yirmi bin lirasını aldığı iddiasını reddederken kadının kendisine takıntılı olduğunu söyledi. Safiye Çallı'ya lanet kadın düş yakamdan seni istemiyorum diyen Cüneyt Demiral bir adım daha ileri gidip Nuri Alço gibi kadın peşimi bırakmıyor dedi. Bu sözü duyan Müge Anlı dayanamadı ve sen de kandırılan saf köylü kızısın o zaman karşılığını verdi.